Abi siz nasıl görüyorsunuz ekonomik gidişatı soruyoruz insanlara. Memnun mu vatandaşlar gidişattan?
Ben bir senedir yurt dışında yaşıyorum. Karayipler'de ve Türk otelinde çalışıyorum. Şöyle söyleyeyim. Gittiğim adada yaşıyorum bu arada Karayipler'de.
Adada evet.
Ben burada bayağı siyasete boğulmuşum, hissediyorum.
Hepimiz öyleyiz galiba.
Seçimlerde oradaydım, ben oy kullanamadım. Oradaki yaşayan halka soruyorum. Belediye başkanınız kim diyorum, kimse tanımıyor. Bilmiyorlar çünkü ihtiyaçları yok. Ekonomiye gelirsek, şimdi ben bir aylık izne geldim buraya. Ayıptır söylemesi, hani Türk yemeklerine çok orada hasrettik. O sebepten biraz daha yemek ağırlıklı
Orada kamera girer yanmazsın.
ilerliyorum ama inanın ben bir yanım hep buradaydı. Geri döner miyim diye artık yani bu ekonomide burada yaşamak, dövizle bile yaşamak zor artık, öyle söyleyebilirim. Benim yaşadığım adaya ağırlıklı Hollandalılar tatile geliyor. Hepsiyle konuşuyoruz. Türkiye'ye tatile çok kez gelenler var. Artık onlar bile Türkiye artık bizim için çok fazla tatil masrafı olan bir yer olmaya başladı.
Pahalı diyorlar.
Pahalı diyorlar. Onlar bile pahalı diyorlar. Buradaki işte taksi ücretinden bir kere zaten örnek veriyorum bir 1000 euro 1000 dolar bozdurduğun zaman tomarla para. O zaten o parayı taşıma riski var zaten. Yani kesinlikle öyle.
Zaten o yüzden gurbetçiler hep çantalı zaten.
Evet. Yani o nakit parayı taşıma güçlüğünden kaynaklı zaten para çok şey oldu. Yani Arjantin'e doğru ilerliyoruz. Ben şimdi Latin Amerika'da olduğum için oradaki ekonomiyi falan da takip ediyorum. Yani tabii kesinlikle.
Blue dolar falan var hatta.
Yani burada eskiden döviz bürolarına gittiğiniz zaman döviz bürolarındaki makas da bankalardan daha iyiydi.
Evet.
Bankalardan daha iyi döviz bozdurdunuz. Şimdi artık bankalar döviz kurunu daha yüksekten bozuyorlar.
Aslında vatandaşlar genel olarak ekonomideki kötü gidişatı kabul ediyor. Sokaktayız biz, daim olarak konuşuyoruz.
Bu seçim öncesinden beri seçim bitti. Hala ondan çıkamıyoruz.
Evet.
Mantıklı adımlar atılmaya çalışılıyor ama ne kadar etkili? Bir yara bandı bile değil yani atılan adımlar ekonomi çerçevesinde.
Evet.
Benim bu arada evim kira. 2000 liraya oturuyordum. Şimdi sözleşmemizi alacağım. 8000 liraya çıktı ev kiram.
Gene azmış. <laughs> Gene azmış yani.
Yani %400 zam. İstesem ben bu devlet %25 zam sınırı koydu. Onu uygulayabilirim istesem ama bu yapmak istemiyorum çünkü ev sahibinin gözünden de bakıyorum. Empati kurmak zorundayım.
Ya bu getirilen sınır ev sahibiyle kiracıları karşı karşıya getiren bir şey oldu.
Yani kesinlikle öyle. Yani topu kendilerinden atıp pası başkalarına atmak yani. Başka bir açıklaması yok bunun. Bu çok mantıklı bir karar değil. Şimdi ev sahibinin tek evi varsa o ev kirasıyla geçiniyorsa, örnek veriyorum emekli yıllarca çalışmış, evini almış. Şimdi ben yıllardır kiracı olarak yani ben böyle düşünebiliyorsam yani varında ev sahiplerinin nasıl düşündüğünü siz hesap edin.
Enflasyon herkese var maalesef.
Kesinlikle var yani.
Peki bu ekonomik sıkıntıların sebebi ne? İşte tartışmalı olan konu burası. Yani dış güçler diyorlar, esnaflar yapıyor, marketler yapıyor, üç harfler yapıyor diyorlar. Sebebi ne? Neden kaynaklanıyor?
Ben şimdi gitmeden önce de piyasada çalışıyordum. Satış pazarlama işi yapıyordum. Marketlere ürün dağıtımı, isim vermeyeyim. Piyasanın da içinde bulunan birisiydim. Evet, fırsatçılar var mı? Her zaman var. Her yerde var. Dünyanın her yerinde var. Yani şu an bu sokakta hırsız yoktur diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Veya illegal işler yapan adam yoktur diyebilir miyiz? Genelleme yapamayız. Evet, fırsatçılar her zaman vardır. Her zaman da olacaktır.
Önemli olan bu, o fırsatçılığa yasal yollarla engel olabilmek. Sen devlet olarak gidiyorsun, depolarına basarsan marketin, işte bu yağları satmıyorsunuz. Ya adam onu stok olarak alıyor. Yani bugün Profesör Doktor Özgür Demirtaş bile diyor. Ya mal alın diyor. Yani bir yere şu an bir tuvalet kağıdı alsak, koysak 10 gün sonra o tuvalet kağıdı Türk TL maalesef ki TL'den daha değerli.
Enflasyonun olduğu yerde bunlar kaçınılmaz.
Kesinlikle öyle. Yani şimdi düşünün, yani bu benim bir dükkanım var ve arabadan vazgeçelim. Herkes normalde araba bir yatırım değildir, bir araçtır yani adı üstünde araç. Kullanmak için ayağını yerden kessin diye kullanman lazım. Ama maalesef Türkiye'de uzun yıllardır, son 7-8 yıldır hep artık yatırım aracı. Önceden araba aldığımız zaman bütçemiz yeterdi, birkaç eksiği olurdu arabanın. Ya olsun 2-3 bin aşağısına satarım derdik. Doğru mu? Doğru. Şimdi alırsam ben acaba bu arabayı kaç katına satarım diye de hesap ediyorsun. Ya böyle bir mantık olabilir mi ki? Makine bu. Yani yıpranan ömrü olan bir şey yani bu. Şimdi soruya gelecek olursak ekonomi zaten bu son 7-8 yıldır. Ya aslında hükümetin başa geldiği günden beri de hani ilk zamanlar iyiydik, biraz toparlanmaya başladık diyoruz. Ne zaman ki biz NAS dedik, NAS ekonomisi dedik, faiz sebep, enflasyon sonuçtur dedik. Bilimden uzaklaştık, biraz daha dini motiflerle ülkeyi yönetmeye çalıştık. O zaman zaten ekonomi ister istemez mantığından, rayından çıktı. Öyle söyleyeyim.
Şimdi aslında geri adım atıldı ama faiz yükseltildi.
İşte atıldı gibi, yani işte onu demeye çalışıyorum. Atıldı gibi bir yara bandı gibi düşünülüyor ama yani şu an kur korumalı, şimdi şöyle söyleyeyim. İnsanları kur korumalıya yönlendirdiler. Şimdi bankalar insanları cayır cayır arayıp TL daha iyi ya, biz sizi kandırdık. TL mevduat hesabına gelin demeye başladılar. İşte bu nedir? Aynı bu kiradaki %25 sınırı gibi devlet, hükümet topu başkasına atıp ben sorumlu, ben kararımı verdim. Ben bak kuralları koyuyorum ama uygulamıyorum. Uygulamak onlara kalmış. Eğer onlar uygulamazsa bu benim sorunum değil demeye çalışıyor. Anlatabildim mi? Şimdi kur korumalı hesabı olanlar ne yapacak şimdi? Mağdur. Ne yapacak? Tamam, o da bir hataydı bu arada. O da bir hataydı. Birkaç mal varlığı olanları, zengin olanları daha fazla zengin etme operasyonuydu. Olan ya zaten yani biz asgari ücret şimdi bu cebimize giriyor. Sol cebimizden o zaten o vergiler, garantili geçişler, kur korumalıya verilecek faizler, bunlar zaten bizim bir tarafımızdan çıkıyor zaten. Diğer cebimizden çıkıyor. Çözüm kısa vadede çok zor. Uzun vadede eğer ki gerçekten hem Merkez Bankası'na hem Sayın Bakan Mehmet Şimşek'e biraz daha vakit verilirse ve onlar da gerçekten özgür olduklarını hissederlerse, yani biz genç bir ülkeyiz bu arada. Genç nüfusa sahip bir ülkeyiz. Gerçekten iş gücümüz yüksek ama maalesef iş gücümüzde de, gençlerimizde de ben 35 yaşındayım.
Gençler gidiyor bu arada.
Ben 34 yaşında gittim.
Yani Z kuşağı dediğimiz kuşak dünyanın her yerinde aynı bu arada. Örnek veriyorum, bir Avrupa'da, işte Amerika'daki yaşayan 18-19 yaşındaki gencin kafa yapısıyla bizdeki gençlerin kafa yapısı aynı. Değişen bir şey yok. Yani sonuçta teknoloji çağındalar, aynı telefonu kullanıyorlar, aynı uygulamalara giriyorlar, aynı cepheden bakıyorlar ama bizdeki tek eksiklik tamamen özgüven ve karamsarlık. Yani bizim ülkemizin gençlerinin en büyük sorunu şu anda karamsarlık. Eğer ki biz zaten bu karamsarlığı yöneticiler, bizler büyükler, yaşlılarımız, aileler, iş yeri sahipleri, patronlar, her ne dersek bunun adına. Bunlar bu karamsarlığı, o ölü toprağını gençlerin üzerinden atmazsa bu gençlerden de hiç kimse bir şey bekleyemez. Ben kendi çabamla, ben turizm otelcilik mezunuyum, lise ve üniversite. Kendi çabamla bu zamana kadar ülkemde direndim. Bir fırsat geldi. 34 yaşımda ben yurt dışına gittim. Gönül ister ki ben geleyim, Türkiye'de yaşayayım. Şimdi bana soruyorlar mesela, ya para biriktir orada, gel burada bir dükkan açalım sana. Ben orada işçi olarak mı kalmayı tercih ederim, burada esnaf olmayı mı? Ben orada işçi olarak kalmayı tercih ederim. Gerçekten öyle yani, maalesef böyle. Niye? Ben şimdi 11.500 lira asgari ücret. Eskiden asgari ücretle ev alınırdı. Ya Hasan, yani bizim babalarımız, annelerimizin zamanında bir orta direk vardı. Orta direk yok zaten. Ya fakirsin ama sosyal hayatında ufaktan böyle yürütmeye çalışıyorsun. Gidiyorsun bir kahve içiyorsun, işte bir yerde ucuz bir mekanda işte bir bira içiyorsun falan.
Onda kahve içiyorsan senin durumun iyi diyorlar falan.
Evet evet, telefonu çıkar falan diyorlar yani öyle. Şimdi kahve içmek bile lüks olmuş. Maalesef ki maalesef. Yani şimdi bu aşamada ben gelip de nasıl bir ev kurayım, ben nasıl evleneyim, ben bekarım. Nasıl evleneyim ben şimdi? Benim bak bir şey söyleyeyim mi? Ben yurt dışındaki bir aylık maaşım benim kendi ülkemde bir aylık tatilime yetmiyor, biliyor musun? Benim bir haftam kaldı. Gerçekten bak.
Döviz kalmadı.
Döviz anlamında söylüyorum. Yani rakam vermeyeyim, hani iyi bir rakam kazanıyorum. Ama şu geldiğim günden beri bir aylık maaşım benim buradaki ve 5 yıldız otele gitmedim. Sadece arabam var çok şükür, işte kız kardeşimin arabası var. Onunla işte bir benzin aldım, dolaşıyorum sadece. Özlediğim Antalya ve sadece yemek yiyorum Hasan. Gidiyorum orta düzey, öyle gidip de bir 7 Mehmet'te falan yemek yemedim.
Peki abi ne fark ettiniz? Bir yıl olmuş gideli. Bir yıl sonra döndükten sonra neler gözünüze çarptı ekonomik anlamda?
Ya çok Rus var. Eskiden biraz daha böyle Arap ülkelerinin işte spesifik Suriyeli demeyeceğim. Afganistan'dır işte Pakistanlı mülteciler veya göçmenler vardı. Şimdi ciddi anlamda ve Antalya'nın sadece Konyaaltı, Lara, işte elit bölgelerinin dışında tamamen Antalya merkez arka mahallelerinde diyebileceğimiz yerlerde bile şu anda Ruslar var, Ukraynalılar var. Bakın biz eğer ki iyi durumdaysak biz misafirperver bir ülkeyiz zaten. Benim yaşadığım ülkede de Türkler varız. Yani baktığın zaman Kolombiyalılar var, başka ülkelerden insanlar da var. Onlar yadırgamıyorlar bizi. Yadırgasalar da yadırgamıyorlar, öyle söyleyeyim. En azından işlerine geliyoruz orada. Bir çalışıyoruz en azından. Gitmeden önce şu konuşuluyordu zaten.
İşte mülteciler, Rusya-Ukrayna savaşından kaynaklı Ruslar Antalya'daki kira piyasalarını yükseltti gibi. Şimdi onun acıları daha yeni yeni çıkacak bence. Evet, yabancılara belli bir konut satışında sınırlama getirilmiş. Ama Atalan Üsküdar'ı geçtikten sonra ben şimdi boş ev yokken o bina satılmış, onun yanındaki binayı satmasan ne olur, satsan ne olur? Yani nereden tutsak elimizde kalıyor, anlatabiliyor muyum?
Bu sıkıntıların sebebi, sorumlusu yöneticiler dedik ya, yönetim dedik ya.
Evet.
Yeni bir seçim yaptık biz. Siz oy kullanmamışsınız ama
Kullanamadım maalesef, konsolosluk yok yaşadığım ülkede. <laughs>
seçim sonuçlarına baktığınız zaman nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu siz? Yani demek ki insanlar memnun mu gidişattan diyoruz yani bunu nasıl yorumlamak gerekiyor?
Ya bence hitabeti güzel kullanıyorlar. Ben öyle düşünüyorum. Bu zamana kadar demek ki verdikleri vaatler hep etkili olmuş ki. Örnek veriyorum yani deprem bölgesindeki insanları suçlamalar falan okudum, dinledim. O öyle bir düşüncede değilim ama yani bir düşünün, devletin aslında sorumlusu hükümetken tekrar o bölgelerden ona o kadar oy çıkıyorsa bunda gerçekten özellikle muhalefetin oturup böyle şapkasının önüne koyup gerçekten düşünmesi lazım. Kemal Kılıçdaroğlu istifa etsin etmesin meselesi değil. Önemli olan o, yani şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun yerine örnek veriyorum. Tamamen afak konuşuyorum. Özgür Özel geldi. Zamanında bu adam zaten şu anda bile hala Kemal Kılıçdaroğlu'nun zaten destekçisi. Burada gerçekten muhalefete artık ciddi anlamda iş düşüyor. Sosyal medyalardan sizler, bu arada biz yaşlı kesim unutuyoruz. Gerçekten unutuyoruz. Evet. Ben hatta Instagram'da bazı takip ettiğim sayfalar, ben seçim öncesinde hemen Facebook'a dalıyorum, yaşlı dayıların, teyzelerin olduğu gruplara akıyorum diye öyle bir taktik de belirlediler. Sosyal medyada evet gençler zaten seni takip ediyor çünkü telefon kullanıyoruz biz. Biliyoruz. Ama belli bir yaşın üstündekiler, benim annem mesela, benim annem Instagram kullanmayı bilmez, Facebook'ta el işi gruplarına üyedir. Babam desen akıllı telefonu var ama telefonu kullanmayı bilmez. Yani yıllarca AK Parti'ye de oy vermiştir. Son 2 senedir pişman. Geldim mi diyorum yani benim sözüme. Birazcık o belli bir yaşın üzerindeki insanlara gerçekten iyice dokunmak gerekiyor. Yani çünkü nasıl ki genel itibariyle insanlarda enflasyon kaygısı var dedik ya. Belli muhafazakar düşüncede olan, biraz daha gelenek göreneklerine bağlı ve AK Parti'ye biraz daha yakın olan, belki o seçmen değildir ama onlara yakın olan kısımlardaki endişe de şu. Hani biz cumhuriyetçiler diyoruz ya, tırnak içinde söylüyorum, laiklik elden gidiyor diyoruz ya. Onlar da Müslümanlık elden gidiyor kaygısı olduğu için şimdi önemli olan işte o dengeyi tutturabilmek. Nasıl ki laiklik elden gitmeyecekse bu ülkede, bu ülkede Müslümanlık da asla elden gitmeyecek. Bunu herkes biliyor, farkında da, ama bunu işte dillendirirken veya mahalle baskısından kaynaklı üstü kapalı söyleniyor veya işte gidiyor yine ona oy veriyor. Yani oy verme refleksini soruyorsan eğer gidiyor ona oy veriyor. Şimdi biz bu seçimde de bunu gördük. Deprem bölgelerine CHP veya işte altılı masa diyelim, muhalefet partileri gidip de orada kendilerini iyi anlatamadılar. Bakın ahlaki olarak doğru şeyi yaptı bu arada Kemal Kılıçdaroğlu. Yani ben orayı miting alanı ben bir siyaset çeviremem, insanların acıları var dedi.
Biz biraz da bunu anlayamıyoruz galiba.
Şekilciliğe önem verdiğimiz için biraz daha.
Bazen evet belki de yani bazen acımasız olmak lazım. Yani şöyle acımasız olmak lazım. Lider olmak istiyorsan eğer, lidersen, kendini lider olarak görüyorsan birazcık da masaya yumruğunu vurman lazım. Etkili konuşmaktır, hitabettir, bilgi birikimdir. Bunu tartışmıyorum ama ya demek ki o masaya yumruğunu en basitinden Davos krizi dedik değil mi? Orada o prim yaptıran olay neydi? One minute. Yani o neydi? İşte biz de masadayız. Masaya yumruğumuzu vurduk. Bakın savunduğumdan değil, ben AK Parti seçmeni değilim.
Zaten son yarım saat sonra bir özür de dilendi aslında onlar ama biz onu işte one minute'la hatırlıyoruz hep.
Evet. Yani mesela ne oldu? Rusya uçağını düşürdük. Ben düşürdüm dedi. Çıktık göğsümüzü gere gere. Turizm patladı 2 sene. 2 sene sonra özür diledik dedi. FETÖ'cüler yaptı dedi. Bu sadece sosyal medyayla olacak bir şey değil. Gerçi ciddi anlamda. Bu bilgisayar başında analiz programlarıyla olacak bir şey de değil. Birazcık gerçekten sokağa inip belli bir yaşın üstündekiler. Yani şimdi 18 yaşın altındakiler zaten oy kullanamıyor. 18'de 25, hadi 30 diyelim. Bu kesimin çoğu zaten belli. Çünkü bu adamlar, bu çocuklar, 18 yaşındaki çocuklar bu hükümetin içine doğdu zaten. Yani o hükümetin yönettiği ülkeye doğdular. Varlık göremediler ki. Biz eskiden mesela taksitle, eskiden bu arada ayakkabı zor alırdık evet. Benim babam esnaf olmasına rağmen gidip marka ayakkabı alamazdık. Şimdi markaya biraz daha ulaşım var. Evet ama alım gücü denen bir şey var. Sen onu gidip o ayakkabıya krediyle, taksitle alıyorsan, sen 2 aylık 3 aylık maaşının bir kısmını ona vermek zorunda kalıyorsan burada bu alım gücünden bahsetmek mümkün değil.
Toparlamak gerekirse siz belki Türkiye'ye dönmeyeceksiniz bundan sonra bilmiyorum ama
Belki tatilden tatile diyelim.
ülkenin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Ya ben karanlık görmüyorum ya. Bakın biz çok çalışkan bir milletiz. Çünkü gerçekten söylüyorum. Bedenen hem aklen hem pratik zeka dediğimiz, ya ben yurt dışına hayatımda ilk defa çıktım. Bunu yurt dışında çok daha iyi anladım. Adada yaşıyorum ben. Bakın yaşadığım adanın insanları 4 dil biliyor. Bakın 4 dil biliyor. İspanyolca, kendi ana dilleri Flemenkçe ve İngilizce ana dilleri gibi konuşuyorlar. Eğitimlerini ona göre alıyorlar. Ama inan bana ne pratik zeka var ne bir iş yapmıyorlar. Haftada 5 gün çalışıyorlar. 2 gün tatil. Normal mesai saatleri öyle orada. Bizler zaten oraya gitme amacımız biz Türk gücümüzü, işte iş gücümüzü oraya taşımak. Turizmi de iyi bildiğimizden kaynaklı. Çok büyük avantajlarımız var. Artılarımız var. Dezavantajımız şu anda dediğim gibi karamsarlık, üzerimizdeki ölü toprağı, o ölü toprağını atarsak bu da büyük ihtimalle seçimde hükümeti devirmekten geçiyor seçimle. O ölü toprağını attıktan sonra zaten önümüz aydınlık diye düşünüyorum. Biz Mustafa Kemal'in çocuklarıyız. Yani biz Cumhuriyet çocuğuyuz. O yüzden bizim karamsarlığa, umutsuzluğa ayıracak hiçbir vaktimiz yok.
Siz nasıl görüyorsunuz? Siz de mi yurt dışında yaşıyorsunuz?
Ben de orada yaşıyorum, evet.
Siz nasıl gördünüz Türkiye'de ekonomik durumu?
Bir hafta önce geldim, 2 hafta sonra döneceğim. Yani her sene tabii kıyaslıyoruz biz her geldiğimizde o euroyu buradaki baza göre. Bu sene oldukça bir fark gördüm yani, epey açılmış. Yani gerçekten buradaki insanlara da biraz bağlıyorum. Hani bir çalışma düzenleri, disiplini, iştahı yok. Orada sistem oturmuş bir kere.
Dolar, euro ne yüzden yükseldi ya da Türk lirasının değeri neden düştü ki buradaki insanlara bağlıyorsunuz burada?
Az önce arkadaşın dediği gibi kalitede şey var, bir sıkıntı var, üretim yok. Yani orada gördüğün en küçük bir kasabada bile bir fabrika var. Az önce dedi ya 17 bin nüfusu, ben de öyle bir kasabada oturuyorum. Bir fabrika var, 2500 işçisi var. Bir fabrika daha var, benim çalıştığım 450 işçisi var. Yani düşün Kemer gibi bir yer. Kaç tane fabrika var burada?
Burası turizm bacası fabrika.
Ama genelde böyle yani biz oradan hep haberleri dinliyoruz işte. Şu, tabii üzülüyoruz.
Olanlar da kapatıyor.
Tabii üzülüyoruz yani kendi memleketimiz hani üzülüyoruz yani keşke iyi olsa. Ama bir çarpıklık var artık. Nereden kaynaklanıyor? Niye oluyor böyle? En azından şunu söyleyeyim. Bir seçimlerde seçim olup bittiğini bile farkına varamazsın. Seçim propagandasıymış, otobüsmüş, yok bilmem kartlarmış, yok vaatlermiş, işte yağmış, şekermiş. Yok öyle bir şey. Tanıyamazsın bile. İki kardeş oy kullanmaya gider, biri diğerine sormaz kime verdin diye. Kadın koca gerçekten öyle.
Ama biz de soruyoruz abi. Siz de oy kullandınız mı?
Yani ben hayır, kullanmadım hayır. Mesela bir örneğini vereyim ben sana. Bir tuhaf bir şey var. Mesela belediye başkanımız var bizim orada. Yüzme havuzumuz var. İnan ki her insan gibi biletini alır ve gelip kuyrukta bekler. Bizim burada olsa ne olur? Buyur sayın başkanım, buyur buyur falan filan. Gelmez bile.
Konvoyla gelir.
Milletin gittiği havuza gelmez bile. İşte bizde bu kibir var. Orada o yok. Doktor mu? Seninle aynı yerden alışveriş yapar. Hiç farkına bile varamazsın. Doktorun karısı mı? Kendi pencerelerini süpürür, odun keser. Budur işte. Bizde şöyle cebinden 3-5 kuruş gördü mü hizmetçi tutar, işte bilmem ne yapar, şu yapar, bu yapar.
Size de soralım. Siz bu şartlara Türkiye'ye dönmek ister misiniz abi?
Ben döneceğim tabii. Yaşım 57 ya, bir 7 sene sonra emekli olduğumda döneceğim ben.
Ha, oradan emekli olup o para ama onun haricinde dönmek istemezsiniz.
Ya ama yok, nereye döneyim? Çoluk çocuk orada. 3 çocuğum var yani 33 senem oldu benim orada.
Vatandaş gidişattan memnun mu bunu soruyorum.
Ben vatandaş değilim, ben yabancıyım.
Ha, yabancısınız.
Ya ben Afganistanlıyım, İsviçre'de yaşıyorum.
Nerelisiniz? Ha. Buraya tatile mi geldiniz?
Ya ben bir haftalığına geldim. Çoluk çocuk da var.
Hangi ülkede yaşıyorum dediniz?
Ben İsviçre'de yaşıyorum.
İsviçre'de yaşıyorsunuz. Buraya tatile geldiniz.
Evet. Buraya tatile geldim.
Peki ülkenizde sorunlar, sıkıntılar var şu anda.
Vallahi yo, ben ülkemden çıktığım bayağı zaman oldu. Yani 20-25 sene oldu. Yani ben kaç sene Türkiye'de yaşadım. O zamanlar bizim yaşadığımız zamanlar çok güzel bir zamandı. 2002-2003 aralarında ben Türkiye'de İstanbul'da yaşıyordum.
Yaşadınız burada.
Ya İstanbul'da yaşıyordum. Çünkü benim akrabalarım da var. Yani ben kendim Uzbekim.
Evet.
Sonra oradan evlendim eşimle. Gittik biz İsviçre'ye yaşamaya.
Eşiniz Türk mü?
Yo, Arnavut'ta. Arnavut'ta. Şimdi orada yaşıyoruz. Bir haftalığına Türkiye'ye geldik.
İstanbul'da daha önce yaşadım dediniz. Çok güzeldi dediniz. Şimdi gittiniz mi, gördünüz?
Ya eski devir geriye kaldı. Yani şimdi önümüze bakmamız gerek ama şimdi bakıyorum ama Türkiye'nin halatını çok güzel beğenmedim. 5-6 seneden sonra geldim ben de. Ekonomi çok çok düşkün görüyorum ben de.
Zor yani benim için kolaydı, kolaydı ama o gençler için maalesef çok hani üzülerek söylüyorum, eski Türkiye kalmamış. Bu yüzden
Siz bu şartlarda burada yaşamak ister miydiniz? Bu şart.
yok. Diyelim ki eskiden olsa yaşardım. Türkiye çok güzel bir memleket. Ben seviyorum. Kendim Özbekim. Yani çok bayağı sana da yaşadım Türkiye'de.
Ama artık
Ama seviyorum da. Öyle tatile geliyorum. Çünkü yaşamaya yani havası güzel, insanları güzel, çok güzel yemekleri var.
doğası güzel.
Ekonomiden yok. Yani parası çok çok düşkün, çok değerini kaybetti son zamanlarda.
Sonumuz hayır olsun abi.